yirmi Aralık akşamı İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından kilise önderlerinin ve temsilcilerinin katıldığı bir Noel yemeği verildi. Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleşen Noel yemeğine İstanbul'daki Ortodoks, Katolik ve Protestan kiliselerinin ruhani liderleri katıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İnanç Masası koordinesinde düzenlenen davet belediye tarihinde bir ilk oldu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinde ilk kez kilise temsilcileri için Noel yemeği düzenledi. Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleşen Noel yemeğine İstanbul'daki Ortodoks, Katolik ve Protestan kiliselerinin ruhani liderleri katıldı. yirmi Aralık akşamı gerçekleşen yemeğin ev sahipliğini İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yaptı. Eşi Dilek İmamoğlu da yemekte yer aldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İnanç Masası koordinesinde düzenlenen davet belediye tarihinde bir ilk oldu. Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen davete katılan İstanbul ve Ankara Süryani Kadim Cemaati Ruhani Lideri ve Patrik Vekili Metropolit Filüksinos Yusuf Çetin, İstanbul Latin Katolik Cemaati Ruhani Reisi, Havarisel Vekili Episkopos Monsenyör Massimiliano Palinuro, Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci. Sahak ve İstanbul Rum Patriği Bartolomeos kısa bir Noel tebriği konuşması yaptı. Programa ayrıca Türkiye Ermeni Katolik Cemaati Ruhani Reisi Başepiskopos Levon Zekiyan, Türkiye Süryani Katolik Patrik Vekili Korepiskopos Monsenyör Orhan Çanlı, Keldani Katolik Kilisesi Ruhani Lideri Başepiskopos Monsenyör Ramzi Garmao Vekili Monsenyör Francois Yakan, Ermeni Protestan Kilisesi Pastörü Kirkor Ağabaloğlu, Protestan Kiliseler Derneği Başkanı Pastör Ali Kalkandelen, İstanbul Protestan Kiliseleri Temsilcisi Pastör Carlos Madrigal ve Cemaat Vakıfları Temsilcisi Can Ustabaşı ile Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş da katıldı. Yemekte konuşan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul'un pek çok farklı din, millet ve kültürden insanların tarih boyunca komşuluk ettiği, eşsiz dünya güzeli bir kent olduğunu vurguladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, din istismarının dünya barışının önündeki en büyük engel olduğunu söyledi. Hiçbir vatandaşın kendisini azınlık olarak tanımlamamasını isteyen İmamoğlu, bu şehrin on altı milyon insanı birdir. Hiçbir insanımız, hiçbir vatandaşımız asla ve asla azınlık olarak tarif edilemez, edilmemelidir ifadelerini kullandı.
Ermeni, Rum, Süryani, Keldani, Latin, Bulgar, Gürcü ve diğer cemaatlere mensup Ortodoks, Katolik ve Protestan kiliseleri bu şehre rengini veren kültürel mirasımızın kıymetli unsurlarındandır.
Kuşkusuz özel günlerimizde ve bayramlarımızda sevinci, mutluluğu, birlikte olmanın tadını paylaşmak bizleri kesinlikle ve kesinlikle birbirimize çok daha fazla yakınlaştırıyor.
Etkinlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat, İstanbul ve Ankara Süryani Kadim Cemaati Ruhani Lideri ve Patrik Vekili Yusuf Çetin, Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci. Sahak, İstanbul Rum Patriği Bartolomeos ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu açıklamalarda bulundu. Etkinlikte ayrıca çeşitli musiki toplulukları ve korolar sahne aldı.